Ya eskisi gibi ailemizle, yakınlarımız, dostlarımızla beraber olamayacağız. Artık kendi birebir birinci ailemiz olacağız.
Herkes gibi, memleket gibi. Allah bu millete kolaylık versin. Zor geçecek tabii ki. Her yönden. Gıda yönünden tabii ki. Geçim yönünden. Daha çok olacak tabii. Millet kaç aydır kapalı. Ve olanlarda şey, açık olanlarda yüzde yirmi çalışıyorlar.
Ya şu an için her şeye hazırlıklı yapıyoruz. Elimizden gelince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yufkamızı açtık, böreklerimizi açtık. Diğer yardım olan kişilere yardım etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Erzakları falan hazırladık, dağıttık. Ya eskisi gibi ailemizle, yakınlarımız, dostlarımızla beraber olamayacağız. Artık kendi birebir birinci ailemiz olacağız. Bu bizim için üzücü ama inşallah bunlar geçici olur. O eski Ramazan'a tekrar geri gelir, tekrar tazeleriz. Öyle ümitlerimizi bekliyoruz.
Telaş, telaş yok ki, para yok ki telaş olsun. Para olmayınca bir şey yok. Yok. Neyin hazırlık ya? Para olursa hazırlık olur. Olmayınca yok. E şimdi parasızlıktan. Hiçbir fark olmayacak da yani para olmayınca bir şey olmuyor. İş yok, güç yok. Oruç tutsak da kuru ekmeğine tutacağız. Bir çay, bir kuru ekmek tamam.
Yok, maddi durumlarımız el vermediği için pandemi var, işsiziz. O yüzden biraz hazırlıksızız, evet. Destek de alamıyoruz haliyle, ekonomik destek de alamıyoruz. İşsizlik de var. O yüzden biraz hazırlıksızız, evet. Farklı bir şey değişmeyecek. Öbür diğer Ramazanlarda tabii pandemi sıkıntımız yoktu. Biraz da insanlar ekonomik yönden rahattı, huzurluydu. Haliyle Türkiye'de çok zor bir durum var şu an. Ondan dolayı çoğu insan bu Ramazan biraz problemli geçecek diye düşünüyoruz.
Hayır, hayatta yapma. Ya arkadaş, şimdi eskiden insanlardan kalma bir şey var. Böyle sanki mal kalmayacak. Şey olacak. Şu an her şeye erişilebiliyor imkanı olanın. Her yerden alabiliyorsun. Her yerde yakın mağazalar var. Alışveriş yapabiliyorsun. Bir de pandemi dönemi var şimdi. Bakıyorum şimdi. Yani kıtlıktan çıkmış gibi insanlar sallıyor. Tamam, Ramazan'ın da bir güzelliği var ama bu güzelliği de yaşamak istiyorum ama şu an pandemi dönemi var. Pandemi döneminde böyle bir şeyin olması yani ne bileyim aklım mantığım almıyor ya. İftarlara gidilmemesi lazım. Bence yani. Mümkün olduğu kadar çekirdek ailenin içinde kalınması lazım. Bizim örf ve adetlerimizde bu var ama bunu bu Ramazan yapmayalım.
Tabii ki yaptık. Al, e, alışverişlerimizi yaptık. Kumanyamızı aldık. Her hazırlığımızı yaptık. Allah'ın izniyle bu gece ilk sahurumuza kalkacağız. Ya şöyle bir fark olacak. E, beraber sahur olmayacak, iftar olmayacak, e, teravih namazları olmayacak, toplu yemekler olmayacak. Tabii bu bayağı bir yoksunluk yaşatacak bize Ramazan'da ama yapacak bir şey yok. Hastalık bu. Allah'tan gelen bir şey.
Ne gibi eksik hazırlıklar yaptık? E, kumanyamızı aldık, Ramazanlık ihtiyaçlarımızı gördük. E, bu akşam Allah izin verirse Ramazan'a başlayacağız.
Bereketli olur inşallah. Vallahi şimdi şu gibi farklar olur. E, birbirimize gelip gitmek işi bu sene olmayacak tabii. E, yalnız başımıza Ramazan'ı geçireceğiz. Allah kabul etsin şimdiden. Ne gibi önlemler almalıyız? E, birbirimize gidip gelmek işlerini bırakmalıyız. E, sadece aile içinde Ramazan'ı geçirmeliyiz. Çünkü bu virüs e, gittikçe yayılıyor. Yani vatandaşın da tedbir alması lazım. Bizim biz de öyle.